Arkadaşım şu anda çilli horozum, güzel horozum, akıllı, temiz. Yani bu çilli horoz başka yani, neredeyse benimle konuşacak, o derece yani, elime bakıyor, ne yapacağımı biliyor. İkinci Beyazıt Yavuz Sultan Selim'i Osmanlı Padişahı'nın ilidir Amasya. Burmalı Minare Beyazıt Külliyesi camileri ile süslü güzel Amasya. Tavuğu seviyor, köpeği seviyor, böceği seviyor, kuşu seviyor diyeceğine ya kafayı mı yemiştir? Vay diyor lan böyle değildi ama diyor omzunda tavuğla geziyor, horozuyla geziyor diye. Neden bu güzellik böyle? He? Acıktın mı? şu kuzuya bak, kuzuya, şu güzelliğe bak. Bunun hayatını nasıl tamamlayacak onu bilemeyeceğim artık ben. Kesmeye de kıyamıyorum. <laughs>